Elif Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu şekilde düz bir örgü modeli paylaşacağım. E, özellikle etnik desenleri seven arkadaşlar için, o tarz e, desenlerden hoşlanan arkadaşlar için güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Hem sade, yapımı da çok kolay, hem de çok şık bir model. E, modelimiz sadece trabzanlar ve sık iğnelerden oluşuyor. E, ekstra bir teknik bilme de gerektirmiyor. Çok kolay, herkes kolaylıkla yapabilir. E, ben şimdi modelim için bu şekilde e, orta kalınlıktan bir tık daha kalın ipler kullanacağım. E, ve yine bu ipler için yine üç buçuk dört milimetre kullanabilirsiniz. Ama ben üç milimetre tığ ile deneyeceğim modelimi. Eğer hazırsanız hadi modelimizin yapımına geçelim. Modelimizi zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle on sekiz on dokuz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E, modeli oturtmak için bu şekilde bir sayı verdim. E, çünkü her bir şu çizginin arası beş e, sık iğne arkadaşlar. Kendilerini ve kenarları da sayarsak o civarda bir zincir çekeceğim. Ben bir parça çekip dönüyorum zincirimi. Evet, şöyle bir parça zincir çektim. Son çektiğim zinciri tutuyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum ve her bir zincirimin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde her bir zincirimin tepesine bir tane sık iğne yaparak şöyle bakın zincirimin tepesine sık iğne yapıyorum. Boydan boya sık iğne yaparak dolduracağım zincirlerimin üstüne arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimi aldım. Buraya sabitledim. İki tane zincir çektim. İlkini çekmiştim zaten. Şimdi her bir sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sık iğnemin tepesindeki bu zincir kısmı oldu zaten. Hemen yanında bir tane yapıyorum. Tekrar doladım. Her bir sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim ikili trabzanlarla arkadaşlar.
Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve bu sefer de her bir sık iğnemin tepesine, pardon trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ilk e, bir zincir çektim, döndüm ve şu dipten başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. Her bir trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapacağım. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi e, örgümü çeviriyorum ve artık diğer rengime, yeşile geçeceğim. Şöyle arkadan, şöyle pardon, yeşilimi alıyorum. Bunu arkadan yapalım ki, evet, yeşilime geçtim. Bu ipimi artık iptal ediyorum. Yeşilden devam edeceğim. Şöyle yeşilimi tığıma geçirdim. Şöyle turuncuyu çekiyorum, birazcık sertleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve sık iğneler yapacağız yine arkadaşlar. Şu dipteki sık iğnemin tepesinden başlıyorum sık iğne yapmaya. beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, pardon şöyle üç, dört ve beş. Şimdi <clears throat> tığımın başına iki kere doluyorum ipimi ve e, normalde şöyle belirliyoruz batacağımız kısmı. Şöyle bir çapraz görüntü vereceğiz. Çünkü şu çapraz görüntüyü vermek için biraz geriye doğru batacağız. Ve tığın başına iki kere doladım. Şimdi bu sık iğnemin altındaki sık iğneyi buluyorum arkadaşlar. Daha doğrusu trabzonu, trabzanı. Şu, bu, şu trabzan, onun altındaki trabzan. Şimdi ben şu, şu şekli verebilmek için, yatay şekli verebilmek için buna değil bir, iki, üç, ikinci ile üçüncü arasındaki bir alt sıradaki şu sık iğneye batacağım arkadaşlar. Buraya batacağım. Yani şöyle görelim. Tığın başına iki kere doladım. Hemen buranın altındaki trabzana geliyorum. Bu trabzan. Buradan iki tane geriye sayıyorum. bir, iki. Hemen bu ikinci ile şu üçüncü arasındaki şuraya örgümü çevirerek tığımı geçirdim. Ve buraya dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çektim. Evet, bakın o yatay görüntü bu şekilde verilmiş oldu. Şimdi devam ediyorum. Devam eden e, sık iğnem bu. Onun tepesine sık iğne yapıyorum. Yani beş tane daha sık iğne yapıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar iki kere doluyorum tığıma ipimi. Şimdi bunun altındaki trabzan şu. Bu trabzan. Bundan iki tane geri gidiyorum. bir, iki ve bir önceki trabzanla şu arasındaki, bakın şu sık iğnenin ilmeğine tığımı geçirerek şöyle ilmek çıkarıyorum ve dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İlkini tek çekiyorum. Diğerlerini iki iki çekiyorum. Şimdi devam eden yine beş tane sık iğnemin tepesine yine beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrar yine iki kere doladım. Alttaki trabzan bu. bir, iki geri gidiyorum. Bir öncekiyle arasındaki sık iğne, yeşil sık iğnenin halkasına tığımdan ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört kere de çekiyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört. Bu son sık iğnem. Evet, daralma yapmayalım. dört tane oldu. Tamam, burada bitmiş oldu sıramız. Bakın böyle yatay yatay görüntüler oldu arkadaşlar. Şu, şu kısmı V görüntülerini yapmış olduk. Şimdi buradan geriye dönüyorum. Bir zincir çekerek geriye dönüyorum ve bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Şu dipteki sık iğnenin tepesinden başlıyorum yapmaya ki bir eksilme olmasın. Bir e, saymıyoruz pardon. Her bir sık iğnemizin tepesine bir tane sık iğne yaparak bu sırayı devam ettiriyoruz. Şu kısmı iyi ayarlamak. Evet, şu kısmı arkadaşlar e, sayıyı iyi ayarlamak gerekiyor. Bakın şurada benim dört tane e, sık iğnem oldu. E, iki sık iğnem daha olsaydı bir V daha yapacaktım şöyle. E, ve şuradaki açıklık oluşmayacaktı. Ama siz onu kendiniz ayarlarsınız artık e, net rakamları. Çünkü yapacağınız parçanın ne kadar uzun bir parça olduğunu bilmiyoruz. E, o yüzden ben şimdi sadece modelin yapımını size detaylandırmış olayım. Şimdi sık iğnelerimi devam ederek şu uç noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi artık e, diğer rengime geçiyorum arkadaşlar. Şöyle diğer, diğer rengimi aldım. Çekiyorum. Şöyle sıkıştırdım. Ve şimdi her bir sık iğnemin tepesine iki trabzan yapacağım. Ama önce bir iki zincir çekiyorum. İlk trabzanımı yapmış oldum. Şu sık iğnemin tepesine. Şimdi ikinci ile devam ediyorum.
Her bir sık iğnemin tepesine bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Bu sıra böyle. E, yani o çapraz kısımlar haricinde sadece sık iğne ve trabzanlardan oluşan bir model arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi hiçbir teknik bilmek gerektirmiyor. Çok kolay bir şekilde hiç örgü bilmeyenler de yapabilirler modeli. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Ee, ve bu sırada yine sık iğneler yapacağız arkadaşlar. Bu sefer yine şu köşedekinden başlıyorum. Köşedeki sık iğnemin tepesine bir tane yaparak başlıyorum. Her bir trabzanımın tepesine bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum bu sırayı da. Sıranın sonuna kadar sık iğne yaparak geleceğim ben arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi yaptım. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Şöyle ipimi aldım. Çevirdim. Ee, ve şimdi bir zincir çektim. Şuradan başlıyoruz. Normalde şimdi bu tarafa doğru yapacağız. Bakın arkadaşlar. Öncekinde bu tarafa doğru yapmıştık. Şimdi bu tarafa doğru yapacağız. Yani şunu yapıyoruz. Ee, olması gereken, yani şu bunun uç kısmı buraya geliyor. Bu trabzanıma geliyor. Buradan geriye doğru başlıyorum bu sefer. bir, iki, üç. Buradan buraya doğru çapraz atacağım bu sefer. Yani o halde bir, iki, üç tane trabzanımı yapacağım şimdi. bir, iki, üç. Şimdi şunu bir daha görelim. Yani bu ayarlamayı nasıl yapıyoruz onu bir daha görelim. Şimdi normalde bakın burada, şurada e, bunun uzantısı. Buradan bir, iki, üç belirleyeceğim. Buradan aşağıya doğru çapraz atacağım. Tığın başına iki kere doluyorum. Ve hemen bunun ucundaki, bakın şu iki trabzanın ucundaki bu sık iğnenin yine kanadından ilmeğimi geçirerek dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar trabzan e, sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şöyle, evet, şuradan başlıyorum. beş tane. Bu ilkini ayarladıktan sonra diğerleri zaten e, sırayla gelecek arkadaşlar. Şöyle örgünüz kasarsa, şu trabzanlarınız kasarsa, yani şu üçlü trab-, e, dörtlü trabzanlarınız kasarsa onu beşli de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, onu siz örgünüzün durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. iki, üç, dört, beş. beş tane yaptıktan sonra şimdi artık şu e, bir öncekinin şu ucundaki, bakın şuraya batacağım. Böyle bir V oluşturacağız. İki kere doluyorum.
Ve şöyle oradan ilmeğimi alıp ilmeğimden daha doğrusu tığımı geçiriyorum. Ve beşli trabzanımı yapıyorum. Çıkardım. bir, pardon dörtlü trabzanımı iki, iki kere doladım. İlmeğimden geçirdim. bir, iki, üç, dört kere de çektim. Evet. Şimdi yine devam eden, şöyle arkada kalmasın. Tra-, sık iğnemden başlayarak sık iğneler yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptıktan sonra yine tekrar tığıma iki kere doluyorum ipimi. Ve olması gereken bu. E, olması gereken trabzan bu. Hemen şuradan, yani şunun ayağının yanındaki sık iğneden tığımı geçiriyorum. Ee, yani o sık iğnenin bir kanadından sadece geçiriyorum tabii ki. İlmek çıkarıyorum ve dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. Şöyle biraz sıkıştıralım. Şimdi tekrar bakın şuradayız. Sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Burada işte sayının ayarlamasının önemli olduğunu söylememin sebebi bu arkadaşlar. Burada bakın geriye atacağımız altta boş kaldı. Onu iyi ayarlamak gerekiyor. Yine biz yapalım. beş tane sık iğnemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi iki kere doluyorum. Alttan da beş tane kaydırarak varsa yapacağım. Yok çünkü burada dört tane vardı. bir, iki, üç, dört. Şu uçtakini yapacağım yine de ben. Hani orada güzel bir görüntü oluşsun diye. Ve dörtlü trabzan yapıyorum. Buradaki sayı ayarlamasını iyi yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Her bir sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum ve sıra sonuna geliyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oluştu. Ee, şimdi ne yapacağız? Aynı mantıkla devam edeceğiz. Şimdi benim iplerimin kalınlıkları biraz farklı. Bu iple bu ip biraz farklı olduğu için kalınlıkları böyle biraz e, farklı durdu. Ama siz aynı kalınlıktaki iplerle yaptığınızda iyi sonuç alacaksınız arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şimdi şu kısmı yaptık, bu kısmı yaptık. Şimdi buradan tekrar geri döneceğim. Dilerseniz onu da birlikte biraz daha devam edelim. Geri döneceğim. Sık iğneler yapmaya devam edeceğim. Bu sırada yine tekrar döndüm. Ve her bir sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum.
Şöyle. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğneler yaparak geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnemi geçtim arkadaşlar. Modelimiz burada tamamlandı aslında arkadaşlar. Ee, buradan sonra artık kendini yenile-, yineleyecek. Yani şunu yapmış olacağız. Şu kısmı yaptık. İki sıra sık iğnemizi dolandık. Şimdi başa dönmüş oluyoruz. Yani şuraya dönmüş olduk. Buradan bir sıra e, ikili trabzan yapacağız. Üstüne bir sıra e, sık iğne yapacağız. Rengimizi tekrar değiştireceğiz. E, sarıdan yine böyle çaprazlar atarak yapmaya devam edeceğiz. E, model bu şekilde şu ana iki sıradan sonra, arada sık iğneler de var tabi. Ana iki sıradan sonra tamamlanıyor. Tekrar başa dönüyor. Tekrar devam ediyor. Evet, e, umarım sizler için faydalı güzel bir video olmuştur. E, çok farklı alanlarda kullanabileceğiniz güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Farklı bir model olduğunu düşünüyorum. Ee, İnşallah farklı projelerde değerlendirebilirsiniz. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı da, yeni videolarda haberdar olmak için de abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.